Zeher, sen sadece sana söyleneni yap. Sadece zehri hazırla. Ayrıntılı planlar ve detaylar senin kavrayışının ötesinde olabilir. E anlıyorum. Ama sen işine bak, tamam mı? Sandığın içindekiler o kadar güçlü ki, lambanın cininin gücü bile onun yanında bir hiç kalır. Dünyadaki bütün cinleri toplasan bile kırmızı sandıktaki güç kadar hiç kimse...
Neden bilmece gibi konuşuyorsun? Şunu düzgünce açıklasana.
Sabırlı ol, sabırlı ol. Planımın baş kahramanı Alaaddin. Nasıl oldu bilmiyorum ama beni hep alt etmeyi başardı bir şekilde. Ama bu bir daha kesinlikle olmayacak. Onu o kadar kötü yeneceğim ki yenilgisi onu gafil avlayacak. Neye uğradığını şaşıracak. Mahvedeceğim onu.
Lütfen bizi kurtarın kraliçem. Gidecek hiçbir yerimiz kalmadı. Yardım için buraya geldik. Sizden başka kimsemiz yok. Lütfen bizi kurtarın kraliçem. Bir sığınağımız bile yok. Lütfen yardım edin.
Size sığınıyoruz kraliçem. Bağdat'taki herkes adına yardımınızı istemek için buraya geldik. Lütfen yardım edin bize.
Evet, lütfen.
Evet, evet, lütfen, lütfen yardım edin bize. Lütfen bize yardımcı olun.
Hiçbiriniz endişelenmeyin. Bizi korumak için buradayım. Vezir Gülbadan. Herkesin sarayda kalmasını sağlayın. Gerekeni yapın.
Ama... Ama kraliçem... Saray tüm Bağdat halkını alacak kadar büyük değil.
İnsan istedikten sonra her zaman bir yol vardır. Bunu sakın unutma. Ben onların kalışını ayarlayacağım.
Nasıl isterseniz.
Lütfen herkes sabırlı olsun.
Sultanım!
Ona göz kulak oluyorum, merak etme. Ona kötü bir şey olmayacak. Gidelim hadi.
Bak görüyorsun kardeşim. Alaaddin bir kez daha ne yapıp edip senin planını bozmayı başardı işte. Ben seni uyarmıştım değil mi? Bu Alaaddin denen çocuk çok tehlikeli.
Alaaddin kendisinden tam da beklenen şeyi yaptı aslında kardeşim. Onun özellikle bu işlerle meşgul olmasını istedim ki ben de bu sırada asıl planımı uygulamaya başlayayım dedim. Bak şimdi ne yapacağım. İyi izle beni.
Alaaddin, Cino.
Alaaddin, iyisin değil mi? Cino, evet sen iyi misin?
Onu, onu bilmem ama ben tamamen iyiyim ve ben ondan daha yakışıklıyım.
Sorun nedir Alaaddin?
Yasemin, kazandığımızı hissediyorum. Çünkü zafer kazanmamıza izin verdi.
Neden böyle bir şey yapsın ki?
Bu deprem sadece dikkat dağıtmak içindi. Zafer'in başka planları var.
Aferin. Aferin sana. Haklısın Alaaddin. Sizin için çok daha eğlenceli planlarım var.
Bu kadarı yeter. Halkıma ve sevdiklerime zarar vermene bundan sonra artık asla izin vermeyeceğim.
Seni ve otoriteni yakında yok edeceğim.
Seni bugün yok edeceğim.
Bu harika bir fikir ama bunu nasıl yapacaksın ha?
Bu ne cüret böyle Zafer? Sen kendini ne sanıyorsun ha?
Alembanın cini. Bu sadece farklı bakış açıları meselesi. Sen baktığında bir ordu görebiliyorsun ama benim bakış açımdan sadece köleleri, köleleri görebiliyorum.
O da benim kölem. Çok yakında bir köpek gibi peşimde her emrimi yerine getirecek.
Benim oğlum senin için asla bir şey yapmaz, duydun mu? Eğer bir ihtiyaç olursa Bağdat'ın çocukları bile sana karşı savaşır ve emin ol kazanırlar.
Neden küçük çocukların hayatını riske atıyorsunuz? Siz de çocuklar kadar zayıfsınız benim gözümde. Hiçbir farkınız yok ki. Alaaddin hiçbir işe yaramaz ve zayıf biri. Gördüğünüz gibi hiçbir görevini layıkıyla yerine getiremedi. Oraya gittiğimizde sevgili baban Ömer seni ölürken gördüğünde sihirli hançerin üçüncü parçasını sana vermek zorunda kaldı. Zavallı adamın başka bir şansı yoktu sonuçta. Ve Alaaddin sen hançeri büyük bir sevinçle alıp götürdün tabii. İnatçılığın yüzünden, o keçi inadın yüzünden babanın yüzleşmek zorunda kaldığı sonuçları hiç düşünmedin bile. Hiç düşünmedin. Öylece alıp gittin. Bu nasıl bir evlat böyle? Vah vah. Bayan Ruhsar, hah. Size bu haberi vermek istemezdim ama kocanız şu anda çok zor durumda.
Yüce Allah'ım, ne olur oğluma göz kulak ol.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Ömer? Nasıl olur da sen buradaki görevlerini unutup hançeri verirsin?
Oğlum karanlığa karşı savaşacak efendim. Karanlığa yenik düşmeyecek. Lütfen bana güvenin.
Biz sana güvendik, seni buraya aldık. Sen buradaki bütün herkesi hayal kırıklığına uğrattın.
Lütfen beni affedin efendim. Benim dışımda Melike'yi yenebilecek tek kişi benim oğlum Alaaddin'dir. Sadece oğlum onu yenebilir efendim.
Yeter artık. Ömer, sen artık bir günahkarsın. Günahkar bu dünyaya ait değildir, anladın mı? Sen kötülere aitsin.
Hayır!
Sen bu iyiler aleminden kovuldun. Çabuk defol git buradan.
Hayır efendim. Lütfen hatamdan dolayı beni bu kadar ağır cezalandırmayın, yalvarırım size.
Bundan böyle kötülük ateşinde yanacaksın sen Ömer. Götürün onu derhal.
Hayır!
Alçak adam, seni asla affetmeyeceğim.
Ben ne yaptım ki canım? Melike senden sihirli hançeri bulmanı istedi ve sen de buldun götürdün. Neden bana kız diyorsun şimdi? Vay be. Hiç adil davranmıyorsun Alaaddin. Babanın durumundan sorumlu olan tek kişi sensin, anladın mı? Yalnızca sen.
Benden ne yapmamı istiyorsun Zafer?
İşte böyle konuşacaksın. Ne diyorsun cin? Ustan sonunda akıllıca davranmaya başladı. Sevgili dostum, seninle biz bir yolculuğa daha çıkacağız, tamam mı? Cehenneme. İkimiz de arzuladığımız şeyi ancak orada bulabiliriz. Sen babanı bulabilirsin. Ben de kırmızı sandığı bulacağım.
Hayır hayır, bu olamaz. Kırmızı sandık mı?
Kırmızı sandığın içinde ne var?
Orası seni hiç ilgilendirmiyor. Sen işine bak, tamam mı? Eğer babanı kurtarmak ve insanları benim kötülüğümden ve gazabımdan kurtarmak istiyorsan oraya gelmelisin. Başka şansın yok, anlamıyor musun? Bunu bir düşün. Gece yarısına kadar karar ver. Eğer teklifimi kabul edersen seni oranın kapısının yakınında bekleyeceğim. Orada buluşup birlikte oraya gideceğiz ve istediğimizi alacağız. Ne dersin buna?
Ruhsar anne, lütfen sakin olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.